Дурачок ай соль, дурачок ай соль. Я заберу ее, я подсажу ее на жизнь, которая в кино. Мы вдвоем, и мы хуйню несем. Мы вдвоем, хочешь сумку Шанель, окей, ее возьмем.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Serkan abi ve bir arkadaşla oynadık. 3 kişi girdik. İlk başta tabii ki her zamanki gibi şanssız bir başlangıç oldu. Öldük. Sonrasında bir arkadaş, 4 numara olan bir arkadaş, eşleşmeden gelen, kaldırmaya gitti ve orada tekrardan hayata tutunduk ve intikamımızı aldık. Ve şu anda hani yani maç pek fazla hani çok fazla kirli gitmese de gerçekten benim için özeldi. Abilerimle beraber oynamak çok iyiydi. Sizler de bunlardan yararlanmak istiyorsanız hani yani abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz, beni destekleyebilirsiniz, daha üst planlara çıkartabilirsiniz. Bu sizlerin elinizde, ne kadar iyi destek atarsanız o kadar iyi videolar çekilebilir. Ben de kendime göre videolar atarım diye düşünüyorum. İzlemeniz dileğiyle videoya geçelim. Hadi let's go.
Sen geldik.
Geliyorum abi.
Yanlı yanlı zaten.
Oğlum artık kopun benden lan 140 FPS ya.
144 oldu mu abi? Geldi mi kablo?
Güzeldi mi?
Tabii tabii canım.
Valla.
Ay.
Benden artık.
Hadi bakalım.
Kabloluymuş değil mi?
<laughs> Ben dedim abi, o gün inanmadınız bana.
Ya. Adam, adam 140 FPS'ten 60 FPS oynuyor ya.
144 Hz abi, FPS mi o? Ne oluyor?
Her servis doğru.
Oğlum çok iyi kablo ya.
Güzel değil mi?
Çok güzel.
Daha akıcı oldu değil mi böyle?
Aynen.
Donma gitti. Kasılmalar.
Şimdi Muhammed abi kimse tutamaz.
Şimdi daha kuvvetli.
Var mı gelen abi?
Var mı gelen? Var abi.
Gelen
Var var. Net var net.
bakayım.
Sağ arka.
Oo, var var aynen.
O 4 kişi falan var.
Ama deliği nasıl tutturdum?
Üçeri niye almadın lan? Yanından geç.
Kim?
Abi.
Birisi ya. Adam yaklaştı biri bana.
Geliyor abi.
Abi vallahi şu anda silah yok ya düzgün. Biraz beklemen lazım.
Bekliyorum, acele etme ya. Onlar gelsin.
Aynen hep kablon yüzünden.
Ya.
Bir de monitör almayı düşünüyorum.
Boş. Boş oynamış.
İşte ben gördün mü, ben araştırmasaydın şeyi net gördün mü? Araştırmasaydın alacak.
Monitör almayı. <laughs>
Aynen.
Ne oldu abi? Ben olayı anlamadım şimdi.
Abi monitör 144 etmiş.
Ya bunda
Kablodan dolayı 60 Hz veriyormuş yani.
Hı.
Ha adamlar geldi abi. İçeride.
kabloyu HDMI almış. O yüzden 60 FPS veriyor şey monitör.
Birini düşüreceğim şimdi. Oynuyor bana.
Ben duvar arkasında.
Help!
Allah Allah.
Ya bu nasıl bir vuruş ya?
Don't give up.
Bizim elimizdeki silah silah değil mi ya arkadaş ya?
Your teammates can still recall you.
Helal.
Help!
Ay canı sıfır abi ya. Ha bitirme ya. Oo.
Bitirin lan sağ. Bitirin la.
Melike girme Melike, geri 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 çık. Geri çık geri. Geldiğin yerden bak şuradan git. Hayır hayır hayır, oraya gitme, oraya gitme, orada adamları var. Bak buradan git. Şuradan kaldırabilirsin bizi. Helal.
Gerek kalmadı Seko abi halledecek orayı. Abi de bıçaklıyor. <laughs>
Ey yavrum. 1 vs 3 attık gene. <laughs> Geçen de attım bunları burada ataları. Aha atladılar. Geldiler. Takımdalar.
Hepsi mi geldi?
Vallahi gene geldiler. Yandım ben.
<laughs>
Gidin lan buradan.
Abi pusuyor ya. Vallahi
Ben olsam seni baydıktan sonra duvarlara sürterdim.
Ölüyor.
Seko abi bir baysalar da bir duvarlara sürtseler şöyle papasını.
I'm recalling a teammate.
Melike nereye gitmiş bizi kalır mı? Oo.
Help!
Ha?
Eyvah öldüm.
Thanks.
Eyvah anam eyvah.
Nereye atlıyoruz abi?
Geliyoruz geliyoruz. Aynı yere gidiyoruz kardeşim. Of.
Eline sağlık kız.
Eline sağlık kız.
Not a problem. I'm recalling a teammate.
Bekle bekle diyor bir şeyler diyor.
No problem diyor.
Thanks.
Neredeydi bunlar? Lojistik.
Abi bunlar çok uzaktalar ama.
Lojistikte kanka.
Yakınlara karşı şey atla kırık yere.
Abi ben 40 kere atlamadım. Direkt çatıya alacağım ya bunların.
Yetişebileceğim mi abi?
Gitme lan gitme gitme.
Yetişirim.
Abi geç kaldı artık. Biz de gidiyoruz gel. Ben de vardım valla.
Gitme lan gitme.
Yetişirim ben ya. Siz bak burada
Ben size geldim.
Marked a location.
adam. Adamların ikisi de burada bak.
Marked a location.
Hatta üçü de orada. Yukarıya mı bakıyor bunlar?
Ben gitmedim hala gidiyor.
Arka var. Allah Allah Allah. Yok abi orada kırık adam var ha. Bana sıkıyor. Onun mu burada?
Allah Allah.
Önümde abi.
Canı yok ya.
Helal. Yumrukla.
Abi önümde.
Bir dakika dur uzağız sana.
Marked a location.
Kaldırıyor adamını ama.
Bir dakika.
İyi.
Acele etme abi.
Geliyorum abi bekle.
Ben girdim araya vallahi. Hiç umurumda dedi ya.
Geliyorum geliyorum.
Adamlarını kaldırdı bu arada. Hiçbir şey yapamam abi. Canım yok. Canımı görüyorsunuz.
Önümde.
Tamam ben de dönüyorum.
İki hangar vardı.
Bana geldiler.
Sek abi gösterme. Gösterme vuracağım.
Bana geliyorlar.
Vuracağım bak. Sen gösterme sadece.
Burada.
Hadi. Yaklaşın.
Abi sen sağa tut, ben sol tutuyorum.
Tamam ben sağa bak. Soldan biri geliyor.
Bana gösterirse vururum ben bunları.
Şurada şurada içeride.
Watch out!
Biri de biri de solda.
Bomba atıyor Allah.
Hadi bakın. Bakın
Baydım onu.
Bu geliyor abi.
Çok iyi. Canı yok onun da.
Önümdeler diğerleri. Diğerleri burada abi.
<laughs> Yine de bıçağı.
Marked a location.
İkisi de önümde bak.
Yine yedi. Geliyorum geliyorum.
Canım yok abi ama geliyorum.
Baydım onu.
Bırak.
Hayır abi bir de onda bıçakla.
Bitti.
Dur lan bitirme lan.
Abi diğerini vurdu abi, bitirmedi.
Yok vurdu ya.
Yo bitirdim ki.
Zevkimizi yaşayamadık senin yüzünden.
<laughs>
Ben de diğerini yumrukladım.
<laughs>
<laughs> İyi oldu iyi.
Aynen.
Ya mermileri kim sömürdü? Hangi hayvan sömürdü ya?
Ne istiyorsun?
556'yı kim aldı?
Al al.
Vallahi ben hiçbir şey almadım abi.
Attım buraya.
I got supplies.
Aldım neyse. Abi bir baktım 556'lar gitti yani, havada uçuştu yani, yok.
Haklısın doğru söylüyorsun. Katılıyorum sana.
Kim aldı?
Ben.
Vallahi helal olsun yani. O nasıl bir süpürgeymiş ya.
Ne demek? Bir şey değil ya.
hayvan silah.
<laughs>
Hadi gidelim.
Nereye?
Vallahi canın nereye istiyorsa.
Silahı alın benden ya. Bu ne ya?
Ne kadar ben var ya.
Meliko yakın davran, yakın yakın, uzaklaşma, gel buraya kız.
Okay.
Dur lan.
Ne işin var senin orada?
Orada birini vurdu abi.
Bullet. M4 yok mu ya?
Buradaki motor nereye gitti lan?
Vurdum ya ben abi.
Botum buradan ilerideki.
Hmm.
Yanımda bir şeyler yazıyor. Ne yazmış lan o? Dur bakayım.
Jacob bak.
Yanımda adamlar var. Nasıl geleyim diyor.
Öyle mi yazıyor?
He, görmedin mi? Koş koş yardım edelim.
Aynen aynen. Geliyoruz geliyoruz ben de dayan.
Tamamdır.
Ben yazarsam yazarım.
Geliyoruz o zaman.
İşaretle de.
Abi
İşaret atsana.
<laughs> Oğlum ben olsam <laughs> beni çekerlerdi lan.
<laughs> Ya.
Kaldırma.
Kaldırmadaymış. Ha indiler. Adam indi.
Watch out!
Oo,
Abi enerji varsa salsan arkana. Sık abi.
Bu. Tamam atıyorum. 3 tane vardı, bir tanesini attım.
Tamam abi.
İdare et.
Bayağı cömertsin ya.
Adamlar geliyor.
Nerede abi?
Nasıl bayılmadı o?
Oha. Oha. Gördün mü nasıl vurdum adamı?
Ben de vurdum. Aynı adama.
Heh, şimdi bayıldı.
Abi nerede işaret alabilir miyim? Ben ne vurdu?
Kayanın altındalar.
Kayanın arkasındalar.
Marked a location.
Abi tepede. Ay 6x vurdum. 6x kalmış.
Önünde.
yo.
Çok iyi.
Dedi kardeş ne yaparsın? Nasıl gidiyor hayat?
İyi abi, senden nasıl gidiyor ya?
<laughs> Abi gel. Gel bıçakla. Altında abi.
Canı bir, canı bir. Bas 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 bas. Bir canı var. Helal.
Tamam. Böyle.
Gene bir candan kurtuldu ya benden. <laughs>
Bunlar Frank Martin mıydı? Daha demin öldüklerimize ha abi.
Mumya. Ha?
Daha demin öldüklerimize diyorum. Fragman mıydı diyorum.
Onlar özetti. Aynen.
Aynen öyle.
Film daha yeni başlıyor.
Kardeşim burada hani şey falan var demeye birazcık şeyin yok mu ya arkadaşım?
Ne var abi?
Hani M4 var, ne bileyim, şu var bu var.
Ha, info mu?
Ha, info.
M4'ün neredir diye şey yapmadım abi.
Not a problem.
Tabii kendinde olunca kimseyi düşünmüyorsun.
Adam mı gördüm ben?
Ha geliyorlar.
Watch out!
Aynı adam gördüm orada.
Ya kardeşim sen kimle dans ediyorsun?
Watch out!
Şurada abi sonuncusu.
Yattı, sprey atacak. Şuraya yattı.
Marked a location.
Ağaçta da var ha.
Ağaçta da var aynen.
Oo. Oha nasıl baydın lan onu?
Ya Seko abi. Nasıl çaldın abi ya?
Kayada canını yaktım birazcık.
Hep siz mi çalacaksınız lan?
<laughs> Ay!
Lan lan.
Aha. Nerede?
Abi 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 abi. Bilmiyorum bilmiyorum göremedim.
Ölme oğlum.
Tamam. O da baygın.
Safe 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 safe. Bana
Bir kişi kaldı.
Geliyor.
bana bana gelin bana gelin.
Bir kişi kaldı lan. Yo 10 kişi var orada.
Şurada şurada şurada.
Watch out!
Helal.
Dur sana molotof atayım da koruyayım seni.
<laughs> Ya şerefsiz ya.
Kanka mecbur kaldıracağım.
Taşı la taşı.
Kaldıracağım mecbur abi.
Taşı mı?
Kaldıracağım direkt geçer alana.
Yetişmiyor mu?
Alana geç kanka.
Aynen geçelim. Yetişebilecek.
Koş.
Thank you.
Bir daha kaldırırsınız abi. Ana var orada da.
Yeni öldü bak.
Tek abi kilimi çaldın valla. Şimdi sistem vurdu ne onu?
Ha.
<laughs>
Ama nasıl adamlar geliyor şuradan.
Watch out!
Bir dakika abi.
Biz baygınız abi.
Thank you.
Benim killerim hep öyle gidiyor işte. <laughs> Bir candan. Kaç kişi var? O 4 kişi var lan daha.
Hmm.
Muhammed'in en sevdiği.
Bizim Melike nasıl yaşayabiliyor ya abi?
Nerede la o?
İyi oynadılar burada.
Seko.
He.
Ben bir iki dakika bir yere gideceğim. Discord'dan biri konuşacağım.
Tamam.
Geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Gelmeyebilirsin abi, sıkıntı yok. <laughs>
Neredeler abi?
Yoldaydılar ha şuradan bir yerdeydi.
Nasıl kovdum?
Watch out!
İnmişlerdir belki, bilmiyorum.
Nasıl kovdum abi?
Bilmem. Aha.
Ha sıkıyor.
Adam buradaymış. <laughs> Aha biri şurada.
Watch out!
Ben de orada birini gördüm sanki de.
Oğlum ben öldüm. 10 kişi geldi bana.
Ölmezsin, ben varım.
Ora baygın abi. Senin yanında mı var?
Yakınındayım sık abi. Duvarda abi. Biri pencerede. Sek abi dalma dalma, iki kişi var.
Olsun.
Bu da baygın abi. Arka arka.
Help!
Ay. Arka.
Watch out!
Nereden buldun?
Karşıda abi.
Marked a location.
Melike vurursun onu.
Oğlum burada biri daha vardı, ne oldu?
Oğlum bu aydım abi, baydım onu da baydım. Şuradaydı, onu da baydım.
Baydın mı?
Marked a location.
Bizim yanımızdaki mi?
Aynen.
Sola aşağı iniyor abi.
Marked a location.
Sola aşağı iniyor evlerin aşağısına. Son bir zaten. Sola geçti
Aha gördüm.
Marked a
Gördüm.
benzini.
location.
Benzinliğe doğru geçti.
Gördüm gördüm.
Thank you.
Bizim Melike VSS sıkıyor adam.
<laughs> End.
Maşallah be, bugün ne oynuyoruz ya.
We are number one.
Kaçıncı gün oldu lan bu?
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Benim KD 3 oldu abi. Kaç gündür uğraştım KD 3 yapacağım.
5 5 6 oldu.